Topumuz patladı. La Liga'nın topu patladı. Agüero'nun futbolu bırakmak zorunda kalması kötü hadise. Hele böyle kalp ritmi falan siniri bozuluyor insanın yani. Bu Covid'e yakalananlar işte pandemi döneminde yoğun maçları da katarsak çok olmaya başladı bu işler ha. Eriksen falan değil mi? En son Norwich Manchester maçında Lindelöf oldu. Napoli Empoli maçında Zielinski yine nefes almakta zorlandığı için kenara geldi. Bu işlere bir el atmaları lazım. Var bir bit yeniği de. Dur bakalım çıkar arkasından. Agüero gibi adam işte. on sene sonra City'den ayrılmıştı ki rakamlara gel. üç yüz doksan maçta iki yüz altmış gol. yetmiş küsür asist. Tek kelimeyle harika. Yani kupa kaldırdığı kupa sayısı da on beş. Sonra Barça'ya gitmişti, ne güzel. Orada da gerçi önce bir sakatlandı. Sonra da bu kalp durumu işte ve hikayesini bitirmek zorunda kaldı. Bazen ne düşünüyorum biliyor musunuz? Böyle Metaverse gibi paralel bir evren açılıyor önüme. Acaba diyorum Chelsea'ye gelseydi neler olurdu? Vardı çünkü böyle bir ihtimal. Daha o zaman yirmi bir yaşında Agüero. İlk isteyen, İlk daha masaya oturan bizim Chelsea. O zaman Drogba var, Anelka var takımda ama yaşları otuzun üstünde artık. Kalu'dan cacık olmaz. Alalım diyorlar. Atletico'ya da otuz milyon euro teklif veriyorlar ama kırk istiyor bunlar. Bir de o zaman Kun takımdaki herkesten daha yüksek maaş istiyor. O da var. Başlıyor bunlar pazarlık yapmaya. O sırada bir de Şampiyonlar Ligi'nde aynı gruba düşüyorlar mı? İlk maç iyiydi. dört tane attık da. İkinci maçta abi son dakika free kick'i alamadık zaten. Sturridge'le devam ki. Hatta o sıralar Agüero bayağı City'yi de gömüyor ha. Diyor ki Carlos Tevez bana Manchester City övdü. Oraya gelmemi istedi. Ben kupalar kazanmak için mücadele eden bir kulüpte oynamak isterim. City böyle bir kulüp değil diyor. Enteresan değil mi? Neyse uzatmayayım mevzuyu. Gel zaman git zaman Chelsea Agüero ve Diego Godin ikilisine o zamanın parasıyla elli iki milyon pound öneriyor. Atletico kabul etmiyor. Olmayınca da birkaç gün sonra Fernando Torres'e elli milyon, David Luiz'e yirmi beş milyon pound'u veriyor. Chelsea imza atıyorlar işte. Ha, Allah bereket versin. Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligleri, Premier Ligler, kupalar falan hepsi geldi. Ama Agüero da olsaydı ne olurdu diye ister istemez değil mi? Düşünür insan. En kötü o son dakika şampiyonluğu gelmezdi belki City'de. Ne maçtır o da be abicim yani. Manchester United'lar şampiyonluk için City maçından böyle gelecek haberi bekliyor. doksan artı ikinci dakika City'de mağlup. Queen's Park Rangers karşısında iki bir. United tamam diyor, kupa bizim ama ne oluyor? Mucize işte. Önce Edin Dzeko doksan artı iki, skor iki iki. Ardından Agüero abimiz çıkıyor doksan artı dört. City şampiyon. Muazzam bir hikayeydi yani. Konuyu çok dağıttık da. Şimdi Agüero gibi bir değer tabii bırakınca futbolu her yerinden bir hatıra çıkarıveriyorsun işte yani. Siz de bu arada altta kendi Agüero anınızı yazsanıza, böyle hatıra defterine çevirelim videonun altını. Bir de hadi bu topu size hediye edelim. Biliyorsunuz La Liga ile beraber işbirliği yaptığımız çok konu var. Onlar da sağ olsunlar böyle bir top gönderdiler.
Ee, biz de bir takipçimize videonun altına La Liga hashtag ile Agüero yorumu yapan bir kişiye, bir top olduğu için gönderelim. Pompası falan da var. <laughs> Hediye ederiz artık o bir kişiyi. Videonun altına yorumu yaparsınız. Ben de Agüero'yu anlatayım bakayım. Güzel insanlar. Sergio Kun Agüero. Kun ismi onun değil normalde. Televizyonda e, Japon çizgi filmi varmış çok sevdiği. Omukashi Kumu. Şimdi Kumu'yu böyle Kumu diye diye tabii çocuk yaşta telaffuz hatası Kun kalmış öyle. Aslına bakarsanız isim de ne kadar gerçek tartışılır. Yani şöyle, bu doğunca baba gidiyor şeye, nüfus müdürlüğüne mi gidilir? Diyor benim kimlik, çocuğa kimlik çıkaracağız. Çıkaralım buyursunlar falan. Ne yazalım kafa kağıdına? Bu kafa kağıdı da eskiden şeydir, oradan gelmedir. Biliyor musunuz bilmiyorum. Ee, Osmanlı zamanında çıkarılan ilk böyle nüfus cüzdanları bayağı şeymiş, ağırmış. Fesin içine dikilirmiş falan. Oradan kafa kağıdı kalmış. Neyse, Leonel yazalım diyor baba. Olmaz diyor memur. Niye olmaz? O zamanlar çocuklara o bölgede Leonel ismi verilemiyormuş. Niye olduğunu ben de pek anlayamadım açıkçası. Şimdi baktığında Messi ondan önce doğdu değil mi? Ama Rosario'da veriliyormuş işte. Acayip bir şey. Mesela babasında da aynı isim var. Yani ben Golcom'dan okudum hikayeyi. Bilmiyorum, anlamadım. Peki demiş, Sergio Del Castillo yapalım demiş. He, o yok işte. Niye? Çünkü evraklar, kafa kağıdı vesaire hep selde gitti. Şimdi burası ilginç. Bu Agüero'nun doğdu, büyüdü, aha bırakıyor futbolu. Hep sıkıntı arkadaş. Annesi babası daha on sekiz on dokuz yaşlarında bayağı bildiğimiz gecekonduda yaşıyorlar. Baba da bir okulun salonunda yer veriyorlar aileye. Yere minder serip yatmalar, kadıncağızın zaten karnı burnunda falan. T altıncı ayına kadar ki bitmedi yani. Bir sancı geliyor anneye o günlerde, hastaneye götürelim diyorlar ama yakınlarda onu bırakacak doğru düzgün bir yer yok. Bu yüzden üç saatlik mesafede olan başka bir hastaneye gidiyorlar ama ama nasıl biliyor musun? Ama nasıl yani? Taksiye binemezsin zaten, paran yok. Otobüslerde, trenlerde sürüne sürüne gidiyorlar. Paraları yok. Adamcağız yani Agüero'nun babası parayla top oynuyor gündüz. Getiriyor hanımın hastane parası yapıyor. Geçimleri bu. E yetmiyor. Yetmeyince de hastane diyor ki çıkın gidin buradan. Paranız yoksa hizmet de yok, kusura bakmayın. Kadıncağız doğurdu, doğuracak Agüero'yu. Kapı dışarı edilmişler. Adam sabah dediğim gibi koştur koştur paranın peşinde koşarken kadının durumu kritik derken böyle küçük müçük şimdi e, poliklinik desek olur yani, öyle bir yer buluyorlar. Yatırıyorlar annesini e, Kun'un oraya. E, ev selde gitti zaten, hani evde demeye bin şahit lazım da ilkten önce bir ikinci sel dalgası bu bu arada. İlkten önce bir direniyorlar ilk dalga sele. Mobilyaları böyle sehpaların üstüne taşıyarak vesaire de. Sonra artık evi tahliye etmekten başka şans kalmayınca çıkıyorlar. Öyle düşünüyorsun bir an. Hastane nimet aslında biliyor musun diyorsun. Yani yatacak yer var en azından diye. Küçük pencereli çok kötü bir yer ama homeless olmaktan iyidir.
Ve Agüero'nun annesi orada iki ay kalıyor güzel insanlar. Çünkü bir yandan da sorunlu bir hamilelik. Bebek sıkışmış. Bizim Agüero'dan bahsediyorum ha. Anne karnında pozisyon olarak sıkıntılı hale gelmiş. Yani çok anlamam o işlerden ama öyle ki Agüero'nun köprücük kemiğini kırıyorlar rahimden çıkarabilmek için. Öyle dünyaya geliyor Sergio Kun Agüero. bin dokuz yüz seksen sekiz senesinden bahsediyorum. Saat de gece üç yirmi üç. Burç burç hesaplarsanız haberiniz olsun. Olaya bakar mısın? Doğumundan beri bu adam çekiyor arkadaş. Anne hamile, ev yok, babada para yok, top oynayarak üç beş kuruş ne geçerse el artık. Doğuyor sıkıntı ta ki gençken bir anlaşma yapana kadar. Bir menajerle anlaşıyorlar. on sene boyunca ekonomik haklarının tamamını veriyor ama karşılığında da bir ev alıyor. Yani bizimkini özel okula yazdırıyorlar. Giyecek giyecek bu meseleler artık bir düzene giriyor. Ne diyoruz? İşte futbol. Bir hayat daha futbolla kurtuluyor. Söylediğim zamanlarda da yani Agüero taş çatlasın ergenlik çağında bu arada. Babası bakıyor, oğlunda var kendi genetiğinden bir şey, bir kabiliyet. Bunun peşinden gidiyor, oğlunu götürüyor kulüp kulüp. Agüero o yüzden diyor zaten, çocukluğuma dair en çok hatırladığım şey diyor, evimde ön tarafta bir futbol sahası olduğuydu ve beş yaşından beri her gün orada topla oynuyordum. Hakikaten de yani cumartesi günlerini böyle farklı takımlarla beş maç yaparak geçirirmiş. Sabah bir maç, öğlen ikinci maç, sonra üç buçukta bir daha, altı çeyrekten akşam ezanı okununcaya kadar yeniden falan. E öyle olunca ne oluyor? Babası da bir yandan kulüpleri dolaşıyor, kapı kapı geziyor. Independiente'ye kapı atana kadar. Sonra zaten bizimkini tutabilen aşk olsun. Adam on beş yaşında Maradona'nın rekorunu kırdı. Ve lige ilk kez böyle sahada çıkan en genç oyuncu oldu. Copa Libertadores'te en genç oynayan Arjantin'di bu. iki bin beş FIFA yirmi yaş altı Dünya Kupası kadrosuna seçiliyor. Sonunda turnuvayı kazanıyor. Ondan sonra da zaten Mayıs iki bin altıda Atletico Madrid Agüero'yu kadrosuna kattı. iki bin yedi iki bin sekiz sezonunda Atletico'yu on sene sonra tekrar Şampiyonlar Ligi'ne taşıdı. yirmi gol, tabii yirmi gol attı. Yılın oyuncusu seçildi. Zaten hikayenin kalanını da biliyorsunuz. Hep rekor, hep rekor. iki bin on iki Manchester City yılın oyuncusu. iki bin on dört on beş yirmi altı gol, Premier Lig'in altın ayakkabısı yine bu abimizde. İngiltere'de on yıl aşkın bir süre Sergio Agüero sürekli sakatlık sorunlarına rağmen, onu da söyleyelim, Thierry Henry'nin rekorunu kırıyor. Yani en yüksek gol üreten yabancı, Premier Lig döneminden bahsediyoruz. Yabancı oyuncu olarak en büyük santraforlardan biri olarak kendini kanıtladı. Manchester City'de ve üç farklı hocanın, menajerin altında bir yandan transfere dünyalar harcanırken City'de o hep kaldı, hep attı. Bir ara çünkü Guardiola ile yapamaz diyorlardı. Tevatürmüş gördü herkes. Takımın en çok gol atan adam oldu her zaman. iki bin on birden iki bin on dokuza kadar o. Bir tek böyle on dokuz yirmi senesinde Sterling'e bir geçildi yani. Pepe sordular onu. Dedi ki, aynen şöyle söyledi.
O gol duygusu olan bir adam. Her pozisyonda, her yerden gol atabiliyor. İnanılmaz bir forvet, inanılmaz diyor. Koşularının zamanlaması e, özellikle onun dikkatini çektiği bir konu ama o topun sonuna böyle ceza sahasına ulaşmak için yaptığı ince hareketlerden, en güçlü yönlerinden bahsederken mutlaka e, değiniyor ona. Ama şimdi bunun üstüne laf edilmez ama yani tek dokunuşla gol atabilmesine bayıldığımı ekleyeyim ben de. Yani ben bir de şut zamanlamasını çok beğeniyorum. Şut çekmeden kendini ayarlayabildiği için tam bir zamanlama dehası bence. Ceza sahası içerisinde zaten inanılmaz tehlikeli bir oyuncu ve biz böyle bir oyuncuya veda ediyoruz yani. Bu açıdan üzgünüm yani. Kendi de diyor ki bu arada, eğer hani kafayla gol atıyorsam e kafam güçlüdür. Dayanıklı bir kafam olduğu için böyledir ve hiçbir pozisyona korkmadan dalmamdır. Neyse. Arife tarif gerekmez. Biliyorsunuz zaten onlarca golünü seyrettiniz bu adamın. Neticede güzel insanlar, Sergio Kun Agüero güzel adamdır. Bir yakın zamanda bir kadın hakemle girdiği bir olay vardı bir tek, hatırlar mısınız? Premier Lig'deki az sayıda kadın hakemden bir tanesidir Elis. Bayrağını kaldırıyor, Arsenal lehine faul kararı veriyor. Bizim Arjantin'de de ne yapıyor? Kararı tepki göstermek için hakemin yanına gidip elle temas etmişti. Ona da tam karar veremedi kamuoyu, yani nedir ne değildir, bir yanlışlık var mı diye, ama biz yine ortaya böyle bir şerhimizi koyalım. Bunun dışında da sevdiğimiz bir futbolcu futbolu bırakıyor demiş olalım. Bir sözü vardı onun. Adeta top sürmek için doğmuştum. Bana yaşama sevincini aşılayan yegane şey driblingti diye. Şimdi o yaşama sevincini başka yere kanalize etmek zorunda kalacak. E biz de tabii başka sevdaların peşine düşeceğiz artık. E-spor'da devam eder belki. Çünkü öyle bir takım kurmuştu olması lazım, öyle okumuştum. Bir ara şey demişti. En güzel iş menajerlik anasını satayım. Maç izlemek için para alıyorsun. İşi başkaları yapıyor. Sen gelirin yüzde yirmisini kafalıyorsun falan. Menajerlik gibisi var mı be? Ne güzel İstanbul demişti. Onu yapabilir. Ya da şey geldi aklıma. Bir kere bir röportajında diyor ki futbolcu olmasaydım futbolcu eşi olmak isterdim diyor. Oh diyor, en güzel caddelerde dolaşırsın. En pahalı çantaları takarsın diyor falan. Şimdi kadın konusunda zaten kusurlu bir abimiz. Oralara çok girmeyeyim ben. Belki şunu da demezsek eksik kalır hani Maradona'nın eski damadı malumunuz deyip geçeyim. Onun da tabii oğlu topçu olamazsa artık var ya, yani dede Maradona, baba Agüero, alimden zalim çıkmaz inşallah diyeceğim ama hazır çıkmışı da var burada. Neyse. Ez cümle. Yani ne olacak bilmiyoruz. Takip edeceğiz. Peşindeyiz. İzlemeye devam edeceğiz. Sadece üzgünüz. O istediği vakit gerçek bir jübile olsaydı keşke diye. Ama hayat belli ki onun istediği zamanlarda göstermemiş lütfunu. Yani kaderin planına bırakırsa geliyor mutluluk. Onun kader akışı bu şekilde ve Allah'tan şerbetli. Yani doğmadan bir sıkıntı, doğdu bir sıkıntı, büyüyene kadar bin sıkıntı, topçuluğunda bir ton sıkıntı, sakatlıklar falan, Dünya Kupası'nda berbat performans, şimdi kalp ritmi bozukluğu ve bırakmak zorunda kalması. Yine de Sergio Agüero iyi bilir. Size de bize de hikayesinden ders kalsın kardeşlerim. Dünyanın sonundan başka hiçbir şey dünyanın sonu değil. Bunu bilmemiz yeterli. Tamam.